Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim T V'de online derslere hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ümraniye Birikim'den Şebnem Hoca. Türkçe dersindeyiz ve konumuz ekler ve kökler. Sözcük yapısına değineceğiz bugün sizlerle. Şimdi kök nedir arkadaşlar? Kök bir sözcüğün anlamlı, kendisiyle anlamca ilişkili en küçük yapı birimidir. Yani ayırabildiğim en küçük parçasına ben kök diyeceğim. Kökler anlamlıdır ancak anlamlı olmaları onların cümlede kullanmaya yetmez arkadaşlar. Mutlaka eklerle anlam ilişkisi kurmam gerekir diğer sözcüklerle bir cümle oluşturabilmek için. Ek, sözcüğe işlevsellik kazandıran ama tek başına da anlamı olmayan ses birlikleridir. Şimdi tatlı kedicik acıkmıştı. Buradaki sözcüklere bir bakalım arkadaşlar. Bu cümleyi oluşturan üç sözcüğü de inceleyelim. Tatlı. Tat burada en küçük yapı birimidir diyeceğiz. Çünkü arkadaşlar en küçük halidir. Bakın tatlı yani anlamlı. Tatlıyla tat arasında bir anlam ilişkisi varsa ben tadı kök olarak alırım. En küçük yapı olarak almam gerekiyor. Kedicik. Kedi ile kedicik arasında bir ilgi var mı? Evet, küçük olan, sevimli olan anlamında cık cık eki, küçültme eki almıştır. O yüzden arkadaşlar kök kedidir. Acıkmak, aç köküdür. Açıktan açıkmıştı gibi. O yüzden arkadaşlar ne oldu yine? Açmak benim köküm oldu. Türkçe'de kökler isim veya fiil olabilir. Ben o yüzden diyeceğim ki kökler ikiye ayrılır. İsim kökleri ve fiil kökleri. O yüzden arkadaşlar iki başlık altında kökleri inceleyeceğiz. Yine orada ünlü bir yazarla tanıştım cümlesindeki sözcüklerin köklerini bir bulalım. Orada, o zaman ora isim köküdür arkadaşlar. Peki ünlü yine ün isim köküdür. Bir kendi başına kök halinde kullanılmış, ek almamış bir sözcüktür. Yazmaktan yazardır arkadaşlar. O yüzden yazmak fiil kökü, tanımaktan tanışmak, o zaman tanımak fiil köküdür arkadaşlar. Peki Türkçe'de ekleri ikiye ayıracağım ben. Yapım eki ve çekim ekleri. Çekim eki eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştirmeyen eklerdir. Yani ben kitaplar dedim. Kitaplar, lar an, anlamını değiştirmedi. Yine kitapla ilgili ama e, peki türünü değiştirdi mi? Hayır, hala isim, türünü de değiştirmedi. O yüzden ben ona çekim eki diyeceğim. Yapım eki ise arkadaşlar, yapım eki sözcüğün anlamını her zaman değiştirir. Türünü de bazen değiştirir. Yani isimken fiil yapabilir ya da fiilken isim yapabilir. Peki kitap sözcüğüne yapım ve çekim ekleri getirerek bir bakalım neler olabiliyormuş diye. Arkadaşlar kitaplar dedim. Bakın anlam değişmedi. O zaman ben buna çekim eki diyeceğim. Kitabım dedim. Yine anlam değişmedi. O zaman çekim eki diyeceğim. Çünkü iyelik eki aldı. Kitapta dedim. Yine anlam değişmedi. Bulunma hali eki aldı. Ama kitaplık dedim. Artık kitap kitabın anlamı değişti. Kitaplık, kitabı dizdiğim bölüm, raf gibi. Kitapçı dedim. Kitabı satan kimseden bahsettim. O yüzden yine anlamı değişti. Kitaplı dedim. Yine anlamı değişti arkadaşlar.
Peki o zaman ben üst satırdakilere, yani kitaplar, kitabım ve kitapta sözcüklerine çekim eki almış diyeceğim. Kitaplık, kitapçı ve kitaplı sözcüklerine de yapım eki almıştır diyeceğim. Sözcüklerin kök ve eklerini ayırırken anlamlı olmalarına çok dikkat edeceğim. Yani anlamlı bir şekilde parçalamam gerekir, yoksa yanlış yaparım. Şimdi aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük çekim eki almamıştır diyor. Dikkat edeceğim arkadaşlar, çekim eki. Yani anlamını değiştirmeyen ekten bahsediyor. Bulmaktan bulunmak, o zaman arkadaşlar ne oldu? Bir yapım ekim var benim burada. Fiilden fiil yapan yapım eki. Bulunur dedim, geniş zaman, o zaman geniş zaman eki aldıysa anlam değişmedi. Ben buna çekim eki almıştır diyeceğim. Açınca gam çoğalır, söyledikçe artar acım dedi. Benim acımdan bahsettim, iyelik anlam değişmediği için e, çekim ekidir. Ölüm ve ayrılık bizi bırakmaz eskiden beri. Ayırmaktan ayrı, ayrıdan ayrılık. Üç kere anlam, farklı anlam kazandı. Yani o zaman iki kere yapım eki aldı. Kök ayırmaktı, ayırmaktan ayrı, anlam değişti, fiilden isim oldu. Ayrıdan ayrılık yine arkadaşlar isimden isim olarak bir yapım eki almış oldu. İki yapım eki almış ama hiç çekim eki almamış arkadaşlar. Dokunma derde bu akşam, sevince yol bulalım. Sevmekten sevinmek, sevinmekten sevinç sözcükleri. Bakın yapım eki aldı, sevince, yönelme hali eki bir çekim ekidir. O yüzden D seçeneği de çekim eki almıştır. Hep aynı dertleri deşmekle geçti yüzyıllar. Yüzyıl, yüzyıl birleşik bir kelimedir arkadaşlar. Lar eki çoğul ekidir, yani çokluk ekidir ve çekim ekidir. O yüzden burada da çekim eki vardır. Ama C seçeneğinde arkadaşlar sadece yapım eki vardır. İki tane yapım eki almıştır. Cevabım C seçeneğidir. Peki bu cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisi diğerlerinden farklı bir ek almıştır dedi. Ailesine düşkün biridir. Düşmekten düşkün. Anlamı değişti mi? Evet değişti. O zaman bu bir yapım ekidir. Sanatçı halkın içinde yetişir. Halk benim isim kökümdür. Halkın dedi. İlgi eki aldı. O zaman anlam değişmediği için arkadaşlar bir çekim ekidir. C'ye bakıyorum. Eli bu işe hiç yatkın değildir. Yatmaktan yatkın, anlam değiştiği için bir çekim yapım ekidir. Biraz dalgın gibisin bugün. Dalmaktan dalgın, anlam ilişkisi var. Anlamı değiştiren bir ek aldı. O halde yapım ekidir. Neden bu kadar yorgun görünüyorsun? Yormaktan yorgun, yine anlam ilişkisi olan ve anlamı değişen bir sözcük. Aldığı ekle anlam değiştiği için ben bu eke yapım eki diyeceğim. O halde arkadaşlar B seçeneğinde halk, halkın sadece şuradaki ilgi ekim var. O da çekim ekidir. Cevabım B seçeneği olmalı.
Şimdi çekim eklerine isim çekim eki ve fiil çekim eki olmak üzere ayrı ayrı bakacağız. Şimdi çekim ekleri. Çekim eklerinin sözcüklerin asıl anlamlarını ve türlerini değiştirmediğini zaten biz size dersin başında belirttik. Bu ekler isimlere ve fiillere gelebilir arkadaşlar ve buna göre isimlendirilirler. Yani isimlere geldiyse isim çekim eki, fiillere geldiyse fiil çekim eki şeklinde isimler alır. Türkçe'de altı tür isim çekim eki, iki türse fiil çekim eki vardır. Bakın isim çekim ekleri nelermiş? İsmin hal ekleri, yani işte bulunma, ayrılma, yönelme, belirtme gibi hal eklerim var benim. İyelik ekleri, benim arabam derken sahiplenme eki M, arabamdaki sondaki M'den bahsediyorum. İyelik ekidir. İlgi eki, tamlayan eki. Evimin direği derken in orada arkadaşlar ilgi ekidir. Bunlara tek tek bakacağız. Çoğul eki, larlar çoğul ekidir. Çokluk anlamı katarlar. Vasıta eki, arabayla gittim derken la'dan bahsediyorum, ileden. Ek eylem vardır. Ek eylem ne olur arkadaşlar? İsimlere gelerek yüklem yapardı. Ek fiiller. Peki fiil çekim ekleri, kip ekleri ve şahıs ekleri olmak üzere ikiye ayrılacak arkadaşlar. Peki konuyu iyi anladım derken konu sözcüğüne bakalım bir arkadaşlar. Konuyu neyden bahsediyorum ben? Belirtme hali. Yani hal ekinden bahsediyorum. Konuya göz attım derken A yönelme halidir. Konuda eksik var, dade bulunma halidir, yer bildirir. Konudan sıkıldım, ayrılma, çıkma, uzaklaşma gibi isimler olan bir hal ekinden bahsediyoruz. Peki iyelik ekleri. Ekler bu sözcüğe birine, bir şeye, bir yere ait olma anlamı katar. Şimdi altı kişiyi gösteren eklerdir. altı kişinin sebebi şu: ben, sen, o birinci tekil şahıs, biz, siz, onlar e, çoğul şahıs ekleridir. Yani ben, sen, o tekil şahıs ekleri iken biz, siz, onlar çoğul şahıs ekleridir. O zaman bakıyorum birinci tekil kişi sözüm, benim sözüm, bakın bana ait. O zaman arkadaşlar birinci tekil kişi iyelik eki. İkinci tekil kişi sözün, senin sözün. O zaman ne diyeceğim? İkinci tekil kişi iyelik eki. Üçüncü tekil kişi sözü, onun sözü. Peki birinci çoğul kişi bizim sözümüz, ikinci çoğul kişi sizin sözünüz, üçüncü çoğul kişi onların sözleri arkadaşlar. O zaman ben buradaki iyelik eklerine ne diyeceğim? Aidiyet, sahiplenme, aitlik ekleri diyeceğim. Şimdi bakalım işi çok zormuş, işi çok sevdim. Ben bakıyorum şimdi onun işi çok zormuş. Oldu mu? Oldu. O zaman üçüncü tekil iyelik eki diyeceğim. Peki işi çok sevdim.
Onun işi çok sevdim mi? Hayır arkadaşlar, işi çok sevdim. O zaman ikinci örnekteki işideki i arkadaşlar belirtme hali eki. Yani birinci de iyelik, ikinci de belirtmedir arkadaşlar. Dikkat edelim. Kitapların bazı sayfaları yırtılmıştı. Kitapların çok ilgimi çekti. Kitapların sayfaları derken burada bir tamlama oluşturdu. O yüzden ın burada arkadaşlar ilgi eki tamlayan eki durumundadır. Kitapların çok ilgimi çekti. Senin kitapların olduğu için burada da ikinci tekil iyelik ekidir arkadaşlar. Yani ben buna sözcüğe kattığı anlama göre karar veriyorum. Peki iyelik eklerini cümleye, cümlede anlayarak bulmak gerekiyor. Yani sahiplenme bildiriyorsa arkadaşlar iyelik diyeceğim. Dikkat etmem gerekiyor. Peki altı çizili sözcüklerin hangisinde isim durum eki kullanılmamıştır? Zaman boşa harcanmayacak kadar değerlidir. O zaman buradaki A E ekine ben ne diyeceğim arkadaşlar? Yönelme hali. Kitaplar insanın ufkuna yeni ufuklar katar. Yine buradaki yönelme hali. Okuduğun zaman bambaşka dünyalar keşfedeceksin. Peki bu dursun arkadaşlar. D'ye bakalım. Sonra da okumadan geçen yıllarına hayıflanacaksın. A iki burada yönelme ekidir. Çalışmaya, öğrenmeye özenmeli insan. Burada yine yönelme eki var. Şimdi dört tanesi de yönelme eki. Cevabımız C seçeneği. Peki bambaşka da ne var hocam? Bambaşka pekiştirilmiş bir sözcüktür arkadaşlar. Ve tek başına, yani hiçbir ek almamıştır. İsim durum eki de kullanılmamıştır. İsim durum eki olması için ben bu A'ya demeliydim. Başk diye benim bir sözcüğüm yok. O yüzden diyemiyorum ve cevabım C seçeneği. Cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı bir ek almıştır demiş. Sevinçten ağzı kulaklarına varıyordu. Onun ağzı olduğu için iyeliktir. Dönüp dolaşıp eksiklerimize getirdi sözü. Yine belirtmedir. Burada iyelik, burada belirtme haleki. Yani ismin i hali diye öğrenmiştik ilkokulda hatırlıyorsanız. Bu tavrı hoş görmemizi bekleme bizden. Hangi tavrı? Bu tavrı. O zaman arkadaşlar buradaki i'ye ben ne diyeceğim yine? Belirtme. Bizi zor durumda bırakmayacağını düşünüyoruz. Bizi, bize, bizde, bizden. Yine bu arkadaşlar belirtme, yani bir hal ekidir. Toprağı ekip biçmek hoşuna gidiyor. Toprağı dedi, yine burada belirtme arkadaşlar. Bir aidiyet kullanmadı. O zaman sevinçten ağzı kulaklarına varıyordu. Onun ağzı sahiplenme bildirdiği için cevabım A seçeneği olacak.
Şimdi ilgi eklerindeyiz. İlgi eki diğer ismiyle tamlayan eki arkadaşlar. İsim tamlaması kurmama yarayacak benim. Tamlayanın aldığı ek olacak. Şimdi tamlayan, tamlanan, yani şurasının aldığı ek olacak arkadaşlar. In, in, un, ün bazen de im şeklinde karşımıza çıkacak. Mesela evin köşesi derken benim tamlama kurmama yarayacak ve burada ilgi eki olmuş olacak. Peki başarının anahtarı dedi. Bakın başarının anahtarı ilgi eki, iyelik eki. Tamlamalarda tamlayan ekine ilgi, tamlanan ekine iyelik eki diyoruz. Özge'nin defteri. Bakın ilgi kurdu Özge ile. Defteri derken i iyeliktir. Kalemin rengi dedi. Kalemindeki in yine ilgi ekidir arkadaşlar. Çokluk eki, çoğul eki. Larlerdir arkadaşlar. Sözlüğe çokluk anlamının yanında başka anlamlar da katar. Ne katar mesela? Abartma, benzerlik, saygı, işte Ahmet Beyler gelmişler derken burada saygı anlamı kattığını görürüz. Yarın amcamlar bize gelecek. Amcam ve ailesinden bahsediyorum arkadaşlar. Ülkemizin Aziz Sancar'la Aziz Sancar'lara ihtiyacı var. Yani Aziz Sancar gibi insanlara, ona benzer insanlara ihtiyacı var. Burada benzerlik ilgisi kurmuş. Eşyaları taşıdık dedim. Bakın çokluk, eşyalar. Burada çoğul anlamı vardır. Çocukların babaları yurt dışına gitmiş. Aitlik, çocukların babaları. Ne, ne kattı arkadaşlar burada? Çocukların babaları, aidiyet kattı. Dikkat edin. Vasıta eki. Vasıta eki ile lale şeklinde de sözcükle birleşebilen eklerdir, bitişebilen eklerdir. Mesela seninle, okumakla, Buğra'yla gibi. Seninle okula gittim ya da okumakla adam olunur. Buğra'yla ders çalıştık gibi. Burada bir vasıta anlamı vardır. Peki ek eylem. Ek eylem arkadaşlar Türkçe'de iki görevde kullanılır. Birinci görevi isimlere gelerek geldiği ismi yüklem yapar. İkinci görevi ise fiillere gelerek birleşik zamanlı eylemler kurar. Bakın şimdi. Akşamki oyun güzeldi. Güzel sözcüğü burada isim, aldığı ek eylemle ne oldu arkadaşlar? Yüklem oldu. Arayan annemmiş, yine isme geldi. Ne oldu arkadaşlar? Yüklem oldu. O yüzden isim çekim eki olarak ek eylemi alacağız. Yukarı, numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük isim çekim eki almamıştır? Bakıyorum, bu gelişmenin sonuçlarını değerlendiriyoruz. Gelişmenin sonuçları derken buradaki in eki ilgi ekidir ve çekim ekidir. O yüzden çekim eki almıştır. Biri eledik. Bütün gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. Larlar çokluk çoğul ekiydi ve çekim ekiydi. O yüzden eledik.
Köprü Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlıyor. Lale vasıta ekidir arkadaşlar ve vasıta anlamında kullanılmıştır. Eledik. Bugün üzerimde sebepsiz bir durgunluk var. Durmaktan durgun, durgundan durgunluk. O zaman burada anlamlar değiştiği için bu yapım eki almıştır. İsteyen öteki gruba geçebilir. İstemekten isteyen an en sıfat fiil ekidir. Burada da adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştır. Yine arkadaşlar adlaşmış sıfat fiildir. dört beşte sadece yapım eki kullanılmıştır. Cevabım E seçeneği olmalı. Dandan eki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi eki işlevinde kullanılmıştır? Bazen tamlayan eki e, danden eki ile yer değiştirebiliyor. Yani danden tamlayan ın in yerine kullanılabiliyor arkadaşlar. Tabaklardan biri düşerek kırıldı. Tabakların biri olur mu? Evet olur. O zaman ilgi ekinin yerine kullanılmış. Cevap hemen bizi karşıladı A seçeneğinde. Ev sahibinden gördüğü anlayış onu mutlu etmiş. Ev sahibinden, ev sahibine, ev sahibinde gibi çekimleyebildiğim bir sözcük karşımda danden ayrılma halidir ve hal ekidir. İçtiği meyve suyundan bir bardak daha istedi. Yine meyve suyundan burada hal eki görevinde kullanılmış. Gürültüden hiçbir şey anlaşılmıyor. Danden hal eki görevinde kullanılmış. Yağmur damlaları camlardan süzülüyor. Bakın yine danden hal eki olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şimdi fiil çekim eklerindeyiz. İsim çekim eklerini gördük. Fiil çekim ekleri bir şahıs ekleri, yani kişi ekleri arkadaşlar. Kişiler birinci tekil kişi, ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi. Bir ben olur burada. İki sen, üç o, birinci çoğul kişi biz, ikinci çoğul kişi siz ve üçüncü çoğul kişi onlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Birinci çoğul kişi geldim, ben geldim. İkinci, birinci çoğul kişi geldik, biz geldik. İkinci kişi geldin, sen geldin. Üçün, bir, ikinci çoğul kişi siz geldiniz. Üçüncü tekil kişi o geldi, dedi. Peki üçüncü çoğul onlar geldiler. Birinci tekil kişi yine ben gelirim, sen gelirsin, o gelir. Bakın bir, iki, üçüncü tekil kişi. Peki birinci çoğul kişi biz geliriz. İkinci çoğul kişi siz gelirsiniz. Üçüncü çoğul kişi onlar gelirler arkadaşlar. O yüzden burada şahıs eklerini görmüş olduk. Peki kip ekleri. Fiillere gelen zaman ya da dilek, şart gibi anlamlar taşıyan dokuz farklı ekten bahsediyorum. Zaman anlamı kattıysa ben buna dilek kip, e, haber kipleri diyeceğim. Ama e, dilek, şart gibi anlamlar kattıysa, gereklilik gibi anlamlar ya da emir anlamı kattıysa buna da tasarı kipi diyeceğim arkadaşlar. Zamanlara bakalım. Ya mesela geniş zaman, yazarım, her zaman yazarım, arer geniş zaman. Gelecek, yazacağım, acak ecek, gelecek bir zamanda yazacağım. Henüz yazmadım.
Görülen geçmiş zaman yazdım. Şimdiki zaman yazıyorum, yor eki ve duyulan geçmiş zaman yazmışım. Dilek şart gibi anlamlar katanlar dilek kipleri ya da tasarı kipleri olarak karşımıza çıkacak. İstek anlamı yazasınız, siz yazasınız. Bu şu anda daha çok Azeri Türkçesinde kullanılıyor. Günümüz Türkçesinde de kullanımı halen devam etmekte ama az arkadaşlar. Peki gereklilik yazmalısın. Malı meli gereklilik kipidir. Peki şart koşul yazsanız. Sase şart ekimdir. Emir yazın. Bakın emirin anlamı, emirin kipeki yok arkadaşlar ama anlam olarak emir anlamı kattı. Yazın, siz yazın. Şimdi bir örneğimiz var. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükler kip ve şahıs ekleri almışlardır. Bir bakalım şimdi bu eklere. Birkaç saat daha beklesek mi? Bir şeyler öğreniriz. Beklesek, sase, burada ne eki var arkadaşlar? Şart eki var. Ve beklesekteki K'ye ben ne diyeceğim? Biz beklesek şahıs eki var. Öğreniriz. Öğrenirdeki R burada geniş zaman. Z ise biz öğreniriz. O zaman şahıs eki. Uçağımız rötar yaptı. Yapmak fiil. Burada d, e, bilinen geçmiş zaman eki, görülen geçmiş zaman eki. İki saat gecikeceğiz. Acak ecek, gelecek zaman eki. Biz gecikeceğiz. Şahıs ekidir arkadaşlar. Yaptı. Ne dedik? D diye görülen geçmiş zaman dedik. Biz bunları zaten inceledik. Şemsiyemizi alalım. Belki yağmur yağar. Alalım derken arkadaşlar burada neyden bahsediyor? Alalım. A E istek. Yağarda yine geniş zamandan bahsediyor. Dikkat edelim. Bir şey mi istemiştiniz? Nasıl yardımcı olabilirim? İstemiştiniz. İstemek, mışmış. Nedir arkadaşlar? Ee, bilinen, duyulan geçmiş zaman ekidir. Öğrenilen geçmiş zaman ekidir. Dı duyulan, bilinen geçmiş zaman eki, görülen geçmiş zaman ekidir. Siz, an, siz anlamı kattığı için istemiştiniz. Burada da ikinci çoğul şahıs eki var arkadaşlar. Olabilirim derken R burada geniş zaman ekidir. Ben olabilirim dediğim için şahıs kişi ekidir diyebiliriz arkadaşlar. Hangisinde birden fazla çekim eki almış bir eylem kullanılmıştır? Bir fiilden bahsediyor. Bizi boşuna bekletti. Beklemekten bekletmek. O zaman buraya kadar yapım eki, d diye çekim eki arkadaşlar bir tane almış. Peki bizden önce davranıp hesabı ödemiş. Mışmış. O zaman tek var burada. Konuklarına kentin tarihi yapılarını gezdiriyor.
Gezmekten gezdirmek, yor eki almış sadece. Şimdiki zaman eki. Biraz daha tanımlamalarını, tanımalarını istesek, istemekten istese şart eki, K şahıs eki. Ne yaptı arkadaşlar o zaman? Burada birincisi şart eki, ikincisi şahıs eki. İki tane çekim eki almış oldu. Cevabımız D seçeneği olacak. Saat beşe kadar burada çalışsın. Bakın sın burada emir ekidir. İkinci tekil şahıs emir ekidir ve tek çekim eki almıştır diyeceğiz. Numaralanmış cümlelerin hangisinde M eki fiil çekim ekidir? Bu sözlerinizi ona iletirim. Bakıyoruz arkadaşlar, M'ye ne dedi? Fiil çekim ekidir. İletmekten iletirim. Ben iletirim. Hala geçerli önerim. Benim önerim dedi iyelik. Ona iletirim dedi şahıs. Ben iletirim dediği için. Onu kitapçıda gördüm. Ben gördüm şahıs. Gerçekten tuhaf bir durum. Durmaktan durum. O zaman yapım eki. Bana ne dedi? İm eki fiil çekim eki olsun dedi. Şahıs ekleri fiillere gelir. O zaman bir ve üç diyeceğim arkadaşlar. Cevabım B seçeneği olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapım eklerine bir diğer dersimizde devam edeceğiz. Bir diğer dersimizde yapım eklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.